Sevgili takipçiler 9. sorumuz. Peki laboratuvarlar laboratuvar pırlantasını nasıl ayırt edebiliyor? Bu da haklı bir sorunuz. Ee, bunu kısaca açıklayacağım. Daha sonra bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim ama e, aldığım notları size bir okumak istiyorum. Birincisi kimyasal analizler yapılıyor. İkincisi iç yapı incelemeleri nedir? Yani lekesinin e, ya da lekesinin cinsine bakılıyor, e, büyüme çizgilerine bakılıyor. Bunun gibi şeylere bakılıyor. Üçüncüsü optik özelliklerinin incelenmesi. Çünkü her ne kadar aynı taş olsa da laboratuvar ortamında üretildiği için bazı optik özelliklerinde farklılıklar gösterilebiliyor. Bunları detaylı açıklayacağım, anlatacağım ama sizi böyle bilgiyle boğmak istemiyorum. Ee, kısa bilgiler vermek istiyorum. Dördüncüsü ise uzman görüşü. Uzmanlar yani eksperler bakıp bunları son olarak da yorumluyorlar. Ee, yani laboratuvarlar bu şekilde inceliyor. Bununla ilgili çok daha detaylı bir video çekeceğim ama dediğim gibi bunu herkes izlemeyecektir biliyorum. Ee, boğucu olacak çünkü çok teknik te- e, terimler kullanacağım. Ee, ondan dolayı şimdilik e, laboratuvar pırlantası ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret.